Günaydın.
Günaydın.
Günaydın, günaydın. Sana ve sana ve sana. Ne kadar da çabuk büyüyorlar.
Kral ve kraliçenin yerini dolduracağın için bugün çok işin var.
Çok çok uzaklardaki krallıkta sıradan bir gündü.
Popom deli gibi kaşınıyor ama ben ulaşamıyorum. Aa, kaşısana şunu hadi.
Shrek!
<laughs> Ölüyorum.
Hamileyim.
Hadi ya.
Çok çok uzaklardaki krallığın gerçek kralı benim.
Sen öyle san, senden olsa olsa salaklar kralı olur.
Şimdi kötü güçler toplanırken...
Kanca, kötü cadı ve sen Rumpelstiltskin.
Rumpelstiltskin.
Yürüyelim yeni arkadaşlarım. Sonsuza dek mutlu bir hayata.
Shrek'in yeni görevi gerçek kralı bulmak.
Adı Arthur.
Affedersiniz.
Iıı, ne kadar tiksinç. Evet, haklısın.
Ama asıl soru...
Arthur nerede?
İşte orada.
Söyle nerede Shrek?
Kesin bir şey çağrıştırmadım. Evet, çağrıştırmadım.
Fiona nerede?
Beyaz atlı onu gizli bir yere götürdü.
Bebek nerede?
Oh, olamaz.
Şimdi eski arkadaşlar değişiyor.
Eşek?
Ben pisiyim.
Pisi mi?
Pisi benim.
Bir şey anlamadım.
Anlatayım. Kedi ayak gibi kokan küçük bir ata dönüştü. İşte bu kadar basit.
Yeni arkadaşlıklar oluşuyor.
Kral olmak istemiyorum.
Bu çocukla bir yere varmak istiyorsan taktik değiştir.
Ortamın yıkıldığını düşünmüyorsan ya da söylediklerim tamamıyla havalı değilse sadece hadi canım de. O zaman öyle olmadığı kafama dank eder.
Ve hanımlar...
Pekala kızlar. Bundan böyle işleri biz halledeceğiz.
Artık harekete geçiyor.
Dışarı! Hadi çabuk çabuk.
Daha önce anlatılmamış en güzel peri masalının yeni bölümü.
Bence bu iyi oldu.
DreamWorks Shrek üçü sunar.
O tam bir salak plan ama kabul etmeliyim ki beyaz atlı içimi Temmuz sıcağı gibi kasıp kavuruyor.
Ee.